Yarın seçim olsa AK Parti'ye oy verir misin abi?
Vermem.
Neden abi?
CHP veririm.
CHP'ye neden verirsin?
Ben çiftçiyim. Bizi bitirdi. Üzüm üreticiyim. Manisa Alaşehirliyim. Bize bir uçak düşürmüştü ya. Yani şey yapmışlardı. Bizim üzümlerimiz genelde ihraç olduğundan yapamadık.
Hı hı.
Yani sattığımız 5 liraya sattığımız üzümü 2,5 liraya sattık. Yani o kadar masraflarımız gitti. Çok borçlandık.
Ya.
Traktörüm gitti, taralım gitti. Hiçbir şeyim kalmadı.
Eyvah.
Bir arazim kaldı elimde. Arazime baktıracak insan da bulamıyorum. O konuda bayağı bir sıkıntılıyım.
Maliyetler çok yüksek, değil mi?
Evet. Ama bak biz o CHP'nin şeyinin sayesinde zamanın birinde yani bir ev alacak kadar üzüm parası yetiştirebiliyorduk biz. Ama şu anda maalesef mazot çok yükseldiğinden iş bitti temelli.
Çok Peki artık tarımdan tamamen vaz mı geçtiniz? Yani bu şartlarda tarım yapılamaz hale mi geldi sizce?
Gerçekten öyle. Yani şu anda belki de Alaşehir tarafında baya bir bağları millet köklemeye başladı. Daha ucuz hani daha zeytin yemiş dikmeye başladılar. Yani bu, bu gidişle bu sene belki ben de bağımın bir bölümünü ben de e, yemiş veya zeytin dikmeyi düşünüyorum.
Mersin'de millet e, limon yetiştiricileri vurdu dozerleri limon ağaçlarını köklediler. Merhaba beyefendi gitmezseniz. Eyvallah sağ ol hocam teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yarın Seçim olsa AK Parti'ye oy verir misiniz?
Asla.
Neden efendim?
Türkiye'nin halini görüyorsunuz. Yani nasıl anlatayım sana ya? Özellikle de bu emeklerin durumu işler açısı.
Eyvallah.
Ben emekliyim. Evim kira. Boğaz. Yetmiyor. Bakın sırtımda protez taşıyorum.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Çalışıyorum. Mecburum çalışmaya.
Eyvallah.
Bakmak olduğum yükümlü insanlar var, kişiler var. Nasıl geçinelim abi? Ben bu, bu, bu AK Parti'ye ben nasıl oy vereyim? Size soruyorum ya.
Şimdi ben
21 yıldır Türkiye'nin anasını ağlattılar bunlar. Yeter artık abi. Kendilerine gelince kepçeyle ama halka gelince çay kaşığıyla verdiler hep. Daha bundan daha güzel bir açıklama olur mu?
Eyvallah. Şeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, emekliye 5000 lira veriyor ama çalışana vermiyor. Çalışan emekliye vermiyor. E kayıt dışı çalışıyor adam. Ona veriyor. Kayıt dışı tespit edemiyorsun.
Şimdi,
Çalışana niye vermiyor sizce?
şimdi çalışan para kazandığı için vermiyordur yani.
Vermesi mi gerekiyordu?
O, o açıdan.
Ama vergi veriyor o da değil mi?
Evet vergisini veriyor, bilmemesini veriyor.
Zaten vergisini veriyor adam yani.
Evet.
O, ona daha çok vermen lazım gibi sanki.
Ya şimdi burada bir arası nasıl söyleyeyim sana? Biraz <laughs> siyaset, politika bu Erdoğan'ın politikası diyelim yani.
Eyvallah sağ ol.
Yani 21 sene 68 yaşındayım. Bir 68 yaşına daha gelsem bu AK Parti'ye asla oy vermedim, vermem de. Kesinlikle.
Eyvallah sağ ol. Teşekkür ederim. Dur dur. Merhaba.
Vermem.
Neden?
Ortalığı indirsin de ondan sonra verelim. Yedi buçuk maaş alıyorum yeter mi?
Eyvallah. E, 5000 lira daha verecek.
Beş bin liraya çoktan çıkardı fazlasından.
Eyvallah.
Vermiyorum.
Neden?
Ya boş ver vermiyorum.
Niye ver? Siz niye vermiyorsunuz hanımefendi?
Vermem vermem.
Neden?
Tepe taklak yaptı bizi. 5-6 bin lira maaşla yaşıyoruz.
Ne olacak peki böyle?
Valla gitsin. Gitsin gitsin.
Eyvallah.
Soruyorsun.
Merhaba.
Merhaba.
Yarın seçim olsa AK Parti'ye oy verir misiniz?
Hiçbir partiye oy vermem.
Neden? Bir dakika ama ne?
Hiçbir partiye oy vermem.
Nedenini söyleyeceksin. Bir dakika neden vermezsin?
Siyasi, siyasete ve siyasilere güvenmediğim için.
Eyvallah. Vermiyorsun.
Çok çok nedeni var. Yani yılların birikimi bir tane değil ki bin tane burada anlatmaya kalksam çok uzun sürer.
Diyorsunuz.
Evet öyle diyorum. Öyle.
Eyvallah sağ ol.
AK Parti'ye oy verir mi?
Evet.
Herhalde vermem.
Neden abi? Neden diye sorarlar adama. Neden abi? Vermem dedi ama nedenini söylemedi der.
Memleketi karış karış sattı her tarafı.
Efendim?
Her tarafı karış karış sattı.
Abi sen Cumhurbaşkanı ol.
Buyurun.
Yarın seçim olsa AK Parti'ye oy verir misiniz?
Yok.
Neden?
Vermem.
Abla neden?
Benim için bitmiştir o.
Diyorsunuz.
Evet.
Eyvallah sağ olun.
Yapacak bir şey yok. Kimseye vermiyorum artık bundan sonra.
Eyvallah. AK Parti'ye oy verir misiniz?
Hayır.
Neden?
Nedenini herkes biliyor. <laughs> Ekonomiden başta özgürlüğe kadar her şeyi sayabilirsin. Hani bir neden yok ki birçok neden var.
Bir tane değil diyorsunuz.
Birçok var.
Ne olacak peki böyle?
Her şeyin bir sonu var bir yerde olacak.
E, muhalefet de iktidara gelemiyor bir türlü seçim kazanamıyor. Sizce muhalefet iyi muhalefet yapabiliyor mu?
Ya, ka- Vallahi ellerinden geleni yapıyorlar. Ama halk bunun değerlendirmesini halk yapıyor. Demek ki yeterli bulmadı ki görev vermedi.
Aynen.
Ama mücadele bitmeyecek, devam edecek.
Eyvallah sağ ol. Teşekkür ederim. Allah. Neden abi?
Ya maaşımız mahvoldu ya. Bizi bitirdiler ya emeklileri. Yapıyor musun çekim?
Evet şu anda çekimliyim hocam.
Ha yapıyorsun. Bu- Hiç vermedik ya bundan sonra da hiç vermeyiz hanım. Maaşları bitirdiler bizim hanım.
Geçinemiyorum abi.
Nerede geçineyim ya emekli maaşıyla? Ev kira bilmem ne. Kaç nüfus var? Nasıl geçineyim? Hangi kanal bu?
Egenet TV abi.
Ha Ege TV.
Egenet TV YouTube'dan.
Ha Ege TV tamam.
Abi ne olacak peki böyle?
Yani
Va- Vallahi gidişat kötü. Hiç iyiye gitmiyor. Vallahi biz 21 senedir hep böyle perişan. Perişan perişan.
e 5000 lira ikramiye veriyor.
5000 lira fasafiso. O hiç. Maaşına zam maaşına.
Eyvallah baba.
Ha Sayın Cumhurbaşkanım onu severiz ama oy da vermiyoruz.
Eyvallah baba sağ ol.
Ha vermiyoruz. Bundan sonra ona oy yok.
Teşekkürler.
Hiç vermedim, vermem de.
Neden vermezsiniz? Neden vermediniz?
<laughs> Neden vermedim? Geleceğimi, çocuklarımı düşünerek vermedim. Neden vermem? Artık kendimi düşünüyorum. Çünkü emeklilere yaşama hakkı tanımadı. Bir an önce ölün diyor. O yüzden maalesef kesinlikle bir an önce gitmelerini istiyorum. Bir an önce.
Nasıl olacak o iş?
Yine bizim sayemizde, bizim irademiz de olacak. Aklımızı toplarsak başımıza bu iş olacak. Yoksa mümkün değil.
Eyvallah. Peki e, ufukta bir erken seçim görüyor musunuz? Olur mu yani erken seçim?
Gibi pek görmüyorum gibi.
Eyvallah.
Pek görmüyorum gibi. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Nereden bir saniye durmanız lazım?
Ay yok.
Neden?
Ya şartlar iyi değil o yüzden.
Başka?
Daha güzel şartlar için vermiyoruz oy.
Kimi verirsiniz peki yerel seçimlerde oyunuzu? Hangi partiye?
Yani şu anda mecburen CHP'ye veriyoruz.
CHP veririm diyorsunuz. Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Başka seçenek.
Aynı şekilde.
Eyvallah sağ olun. Teşekkür ederim. Nereden ta- olsa AK Parti'ye oy verir misiniz? Neden?
Nedeni yok.
Nedeni yok mu?
Ha?
E, nedeni çok diyorlar.
E tamam sen o- onlara sor o zaman. Her şey. Ne hangi birini anlatayım?
Bilmiyorum. Siz söyleyin.
Çok. Çok diyorum çok.
Soracaklar. Niye vermem dedi. Sonra da niye nedenini söyleyemedi diyecekler size.
Niye nedeni sor. Çok de, çok dersin. Çokmuş. Anlatacak kadar.
Ha.
Ha, çok.
Yazılıp verecek.
Yani öyle de.
Teşekkürler sağ olun. Nerede?
Hayır vermem.
Neden abi? Kurban lazım. Bak geri vitesine taktırdın bana.
Tamam.
Abi neden vermesin?
Vermem çünkü memnun değilim. Bu hükümetten memnun değilim.
Ne yapması gerekiyor ki halkının e, biraz daha refah içinde yaşaması için AK Parti'nin hocam, emekliye özellikle, çalışana.
Ha, siz benden e, maddi e, sorunlar hakkında bir şeyler bekliyorsunuz galiba ama ben ondan şikayet etmeyeceğim.
Eyvallah.
Tabii şikayetim var ama ondan etmeyeceğim. Hükümetin kendisinden memnun değilim. Bu ülke satılık değil. Bana her şeyden önce, paradan önce ülkem lazım. Ben ülkemi seviyorum.
Bravo.
Onun için bu hükümeti ben istemiyorum. Tam aleyhindeyim, karşısındayım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Pardon?
Tabii ki de hayır.
Vermeyiz.
Neden?
E, gidişatı görmüyor musunuz kardeşim? Bunu söylemeye gerek yok diye düşünüyoruz yani.
Sadece yani gidişat bir açar mısınız? Nedir yani sizi üzen, sıkıntıya düşüren?
Bizi üzen eğitim sisteminin, sağlık sisteminin, e, hiçbir sistemin işlemeyişi. Mesela e, önce biz anne olarak şu söyleyelim. Okul, mesela okul yok ama cami var. İmam hatipler bol ama okul yok. Bir okulda üç tane lise aynı anda gidiyor gibi mesela eğitim yok.
Eğitim olarak, e, sağlık olarak da mesela dün hastaydım. Fakat randevu alamadım. Neden? Çünkü randevu yok. 10 gün sonraya veriyorlar.
Yok kesinlikle. Ben tahlili yaptırdım hala tahlili göstermek için randevu almam gerekiyor.
E, 10 gün sonraya verince ne oluyor?
Bir ay oldu. Şu anda randevu alamıyorum.
Niye o kadar uzun?
Ta- Yok vermiyor.
E işte niye o kadar? Çünkü her şeyi sağlık sistemi daha önce de söylenildiği gibi paraya döndüğü için şimdi özele yönleniyoruz.
Çok dolu.
İşte o özellerde kimlerin ellerinde belli zaten. İşte bu danışıklı dövüş devam ediyor. Memnun değiliz.
Maalesef.
Evet.
Eyvallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Kaydet.
Pardon.
Hayır.
Neden abi?
AK Parti'yi sevmiyorum. Emekli ya herkes emekli maaşı diye ağlaşıyor ama ben 68 yaşındayım iş bulamıyorum.
Neden abi?
İş bulamıyorum. Kendi 80 yaşına kadar şey olacak, hükümet kuracak. Ben 68 yaşındayım. Bana iş vermiyorlar. Neden? Sebep, sebep ne? Ben ben 35-40 senelik taksiciyim.
5000 lira bir...
Bana belediye çalışma kartı vermiyor. Çalışma karnesi vermiyor. Aa diyor sen 68 yaşındasın diyor. Orada çalışan adam diyor ki beyefendi diyor, benden genç duruyorsunuz ama diyor ya 68 yaş olduğu için de size veremeyiz diyor. Böyle
O zaman hocam bak e, siyasette yaş sınırı yok.
e yok.
İsterseniz siyasete atılın.
Kim verecek bana siyasette? Ha, hangi partiye gireyim?
Bilmiyorum yani baksana. Hangi ya bağımsız gir bir yerden gir. Nasıl olsa yaş sınırı yok siyasette yani.
Yok işte onu diyorum ama bize geldi mi esir ediyorlar bizi.
Evet.
Vallahi ben iş istiyorum kardeşim.
Yani. Ne olacak peki böyle abi?
İş, iş. Batacağız abi. Bat. Sen dua et de Filistinlileri almasın.
Neden abi?
Abi nasıl vereyim bu ekonomik şartlarda nasıl vereyim abi? Bir aldığımızı bir daha alamıyoruz. Geçinci kız 7500 lira emekli maaşın olur. Kiralar olmuş 15 bin lira 20 bin lira. Böyle hayat mı olur ya? Yani bu düzelmez. Bu bakalım belki de daha iyi günlerimiz. Daha kötü günler de bekliyor olabilir.
Yani yerel seçimlerden sonra ne olacak belli değil.
Belli, belli değil abi. Yeri seçimlerden sonra.
Sen nasıl görüyorsun abi geleceğini ülkenin?
Vallahi ben geleceğini şu an hiç iyi görmüyorum abi.
Ekonomiyi nasıl görüyor?
E- e- ekonomi hep iyi diyorlar. Ekonominin neresi iyi? Söyler misin bana? Ekonominin neresi iyi?
İyiyse neden halka yansımıyor baba?
Halka ne yaramıyor? Kendi yandaş pardon, kendi yandaşlar kendi yandaşlarına yarıyor. Bize yaramıyor. Kendi kendi çetelerine yarıyor. E biraz da halka versin. Halka durmadan kemer sık kemer sık. E kendileri sıksın biraz kemer. Bir de utanmadan aldığı maaşla bir de dalga geçiyor milletle. Diyor ki bu kadar maaş alıyorum diyor. Ben diyor geçinemiyorum diyor. E millet nasıl geçinsin? Milletle dalga geçiyorlar artık. Maalesef yani Allah sonumuzu hayır etsin. Bilemiyorum. Bunlar gitse başkası gelse daha iyi olur da onu da bilemiyorum ama bunlar artık şimdi olur.
Peki abi muhalefetten memnun musun abi? Muhalefet yeteri kadar eee, doğru muhalefet yapabiliyor mu?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Muhale, muhalefet de tam muhalefetliğini yapamıyor. Onların içinde de yok mu düzene ayak uyduran? Rant her şeyin işin başında rant dönüyor abi. Orada da burada da. İşi dümeni tuzu kuru olan kimse sesini çıkartmıyor. Gördün MHP bizim lideri Bahçeli çıkıyor işte mil- emekliye para verin, şunu verin, bunu verin. E, meclis oylamada geliyor, retoyu veriyor. Bu nasıl lahana, bu nasıl turşu abi?
Nasıl oluyor bu?
Hesapta halkı, halkı düşünüyor. Nasıl halkı düşünüyor?
Böyle düşünme olmaz. İlk önce biraz yapacaklarsa kendileri başlasınlar. Kendileri şu şarşafatalardan biraz kurtulsunlar. Saraydan bir çıksın, bir pazara çıksın bakalım ya. Şöyle bir halka bir görsün. 50 tane 100 tane korumayla şeyle dolaşan bir çıksın bir görsün.
Ne abi? Ne ellisi ne izliyor abi?
E, e tabi.
Soruma. Ne ellisi?
E tabi. Tuzu kuru ejder meyvesi yiyor. Tamam yesin helal olsun da bıraksın da biraz da biz yiyelim ya. Ağzımızda diş kalmadı.
Abi dön abi bana doğru. Abi yarın seçim olsa AK Parti'ye oy verir misin?
Biraz zor.
O abi omuzdan profil verdin bana. Yerel seçimlerde Tunç Soyer'e oy verir misin abi?
Vallahi henüz düşünmedim ya. Bir değerlendirme aşamasındayım.
Eyvallah. Peki AK Parti'ye verir misin?
Vallahi hani AK Parti olarak değil şimdi belediye seçiminde kişi
Abi AK Parti'nin İzmir'i yönetmesini ister misin? AK Parti adayının.
şimdi yönetim ayrı, hizmet yani belediyecilik ayrı. Şimdi yani ülkeyi yönetmekle belediye arasında fark var.
Evet, aynen. Eyvallah.
Hani bugüne kadar e, oy vermedim ama hani e, kişiye bağlı biraz aslında hani.
Biraz da adayla alakalı değil mi?
Adayla alakalı aslında. Hani şöyle söyleyeyim biraz da hizmete yönelik oy.
Eyvallah.
Kişiye yönelik değil yani tamamen e, ideolojik olarak düşünmüyorum.
Tabii tabii.
En azından yerel seçimlerde yani belediye seçimlerinde.
Süper. Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür Merhaba, iyi günler.
Rica ederim.
Yarın seçim olsa AK Parti'ye oy verir misiniz?
Ben hiç kimseye.
Neden? Gel abla buraya. Yarın seçim olsa AK Parti'ye oy verir misiniz?
Hayır.
Merhaba hanımefendi. Merhaba.